Asır.
Yedi asır, yedi yüz
Yedi asır. Şimdi sevgili izleyenlerim, Aşağı Dikmetaş köyündeyiz biz. Ee, Derviş Ağa konağıyla burayı ben bir köyü bir tanıttık. Ee, şimdi ise e, kendisini de şimdi ben kamera tutacağım. Ee, kendisini de bir tanıyacağız. Ee, bakalım hemşerimiz Bayburt'ta oturmuyor ama yüreğiyle, kalbiyle, beyniyle Bayburt'ta e, devamlı oturur gibi bir insan. Gerçekten böyle milliyetçi hemşerilerimi gördüğümü benim göğsüm kabarıyor. Gurur duyuyorum onlarla. Şimdi geldik bu değirmenin yerine. Ha burada duralım şimdi. Değirmenin karşısı. Şimdi kardeş, bu değirmen, ben buradan bu köyden bu kadar gidip geldim. Yalan ne yalan söyleyeyim, hiç gözüme çarpmadı bura.
Dikkatimi çekmedi.
Dikkatimi çekmedi. Şimdi kardeş bana bir söyle. Önce seni bir ben ha burada bir tanıyayım. İsim soyisim nedir?
Aha.
Kimlerdensin? İstanbul'da nerede oturuyorsun? Ne iş yaparsın?
Ben ee, yedinci ayın yirmi üçü bin dokuz yüz altmış altı Ahmet Erkovan. Asıl Gükküne kökenliyiz. Gelip dedelerimiz buraya yerleşmişler. Üç oğlu varmış.
Hı.
Birini Gükküne'de Çiğdemli köyünde bırakmış. İkisini de buraya getirmiş. Buranın arazisi sulu, kuvvetli olduğu için burada ikametgah etmişler.
Heh.
Kışın da orada yemişler daha doğrusu. Dedemin ismi Hacı İshak, babamın Hacı Sadık.
He.
Amcam vardır. Genellikle babam yurt dışında olduğu için o zamanlarda amcamı tanırdılar, Rüştü Erkovan diye.
He.
Ben Sadık'ın bir oğluyum, tek oğluyum, Erkovan.
Şimdi dur, Erkovan dedin. Bizim e, Erkovan mıdır o da? Milli Eğitim Müdürlüğü'nde bizim
Evet, evet, evet,
e, Ertuğrul.
Yani bizim buralarda
Erkovan mıdır o da?
Evet, evet.
Erkovan olarak var, bayağı bir Bayburt'ta yaygın e, akrabayız ama tabii fazla detayıyla bilmiyorum.
Hmm. Evet.
Uzun yıllar burası aşağı yukarı yirmi haneye.
Şimdi ne iş yaparsın? Oraya geleceğiz.
Ben İstanbul'da ağır taşımacılık ve orman işi yapıyorum.
He.
Ağır taşımacılık ve orman işi yapıyorum.
Ağır taşımacılık derken?
Örnek veriyorum, tırlarla genellikle. Bünyemizde aşağı yukarı yedinci ayda iki yüz iki yüz elli personelimiz çalışıyor. Aşağı yukarı kırk beş elli tane kendi bünyemizde kadrolu şoförümüz var.
Hı.
Bunun yanı sıra da elli altmış tane de kiralık nakliye fatura karşılığı çalışan arkadaşlarımızla yurt içi, yurt içi.
Yurt dışı, yurt içi, yurt içi.
Hayat Holding ağırlıklı çalışıyorum ben tek kalem olarak.
İşin ağır.
Ağır yirmi beş yılda da işimizi severek yapıyoruz ama tabii ki işimizin dağınık olduğu için pek buraya zaman ayıramadık. Ama bundan sonra ayırmaya karar verdim.
Dönelim şimdi buraya.
Evet.
Değirmene gel şimdi. Kaç yıllık bu değirmen?
Şimdi bu Rivayete göre Osmanlı arşivinden bunu bulmuşlar. Osmanlı arşivinde geçiyormuş. yedi yüz senelik bir tarihi varmış bu değirmenin.
Bu değirmenin.
Bu değirmenin yedi yüz sene.
Osmanlı arşivlerinde.
Tabii tabii yedi yüz senelik bir mazisi varmış.
O.
Ee, burası Bayburt'un e, sürekli ben çocuğudum, Zahra bir fabrikasıydı.
Hı.
Üç taş bir dibekti.
Yani bu bölgeye hitap eden.
Bu, bu bölgeye hitap ediyordu ve hatta hatta ve hatta e, burada günlerce nöbet tutup unu güden insanlar vardı.
Tabii, tabii.
E, değirmen zaten buraydı.
Gece gündüz.
Evet.
Büyük taşın, küçük taşın yeri, büyük taşın yeri.
Ve dibek.
Orası da dibek, dibekten o yanısı da oturma odasıydı.
Oturma odası.
Misafirin oturup, gelenin yatıp kalkma oturma yeriydi.
He. Yatıp kalkması, sırasını beklemesi için.
Tabii tabii, onun yeriydi.
Evet.
Malum tabii.
E suyu da o suyun şey değirmenin kanalda üstten çorutan üstten geliyor. Az önce baktık oraya da.
Tabii, ta boğazlardan geliyor oradan.
Evet.
Zannedersem tabii ki o zaman bu değirmene özgür yapılmış bir kanalıdı.
Evet.
Çünkü öyle geçiyor. Zaten savacaklar belirli, yerinde duruyor.
Hmm. Peki şimdi gelek projelerine kardeş.
Ee, evet.
Sen bu, bu kadar aşıksın bu baba vatanına, baba topraklarına, baba evine, her neyse.
Evet.
Bu değirmeni değirmeni ayaklandıracak mısın?
Şimdi şöyle bir durum var. Ben İstanbul'un dediğim gibi on beş yıl ben buraya hiç gelmedim. on beş yıl hiç gelmedim.
on beş yıl. He.
Babam iki binde rahmetli oldu. Babam anneminle yazdan yaza gelir, kışın İstanbul'a gelirdiler. Babam iki binde rahmetli olduktan sonra iki bin yirmi dörtte, demek ki babam öleli yirmi dört yıldır.
He.
yirmi dört yıldır ben annemi buraya yazın getirdim, güzün götürdüm. Annem için senede rahmetli oldu.
Annen hayatta mı?
Üçüncü yılıdır rahmetli olalı.
He, Allah rahmet etsin.
Annem çok severdi burayı.
Burayı. E, hatıraları burada.
Senede üç defa gelirdim. Yaz başları gelir onu getirirdim.
Hı.
Bayramda gelir eksiklerini giderirdim. Sonbaharda gelir alırdım. Annem de rahmetli olduktan sonra yine aynı. Şu anda buradayım. Fazla bir gün duramıyorum işim gereği. iki üç gün kalıp tekrar dönüyor.
Olsun.
Ha, bu süre zarfında buraları gelip böyle perma perişan gördüğümde üzülüyordum.
Evet. Tabii.
Ama bir şey de yapamıyordum.
Yapamıyordun.
Çünkü kırk tane hesap ettim verese var burada.
Evet.
Ne yapabilirim ki?
Bayburt'un en büyük sorunu.
Tabii ne yapabilirim ki? E, belirli kişileri çağırdım, uyum sağlayamadık. En sonunda İzale-i Şuur'a karar verdim. Cenab-ı Allah da nasip etti. İzale-i Şuur'dan da ben satın aldım.
Satın aldın artık tek tapu.
Tek tapu. Şu anda da bugün yine hatta bir yıl oldu yaptıralı, yaptırmam lazımdı.
He.
Ama biliyorsun Bayburt iş yaptırmak da biraz zor. Bugün için konuştuk arkadaşlar. Yarın temellerine başlayıp çevresini çevirip koruma altına almayı düşünüyorum.
Ön ilk şey o.
Evet, evet. Ondan sonra da ondan sonra da e, içerisinin peyzajını bir güzelleştirmek, çeşmeyi yeniden bir onarmak, efendime söyleyeyim.
Şimdi ben şunu söyleyebilirim.
Buyurun.
Gerçi sen sektör olarak da buna yakınsın.
Evet, doğrudur.
Bu odanın yerini, şu değirmenin yerini, görsel yani kullanış değil, kullanmak için değil, görsel manada maddi durumunda anlıyorum ki iyi, yapabilirsin.
Anladım. Anladım. Doğrudur, doğrudur.
Yapabilirsin bunu.
Yapabilirim. Doğrudur.
O babanın hatırasını buraya koy.
Şu anda, şu anda benim için önemli olan bunu, bu ustayı bulup da yaptırmak.
Yapmak. He.
Bu ustayı bulup da yaptırmak. Çünkü şu an benim film şeridi gibi gözümün önünde yani.
Şimdi değirmeni mi yaptırmak için? Bak buradan ilan verelim.
Değirmeni, tabii tabii değirmeni yaptırmak için bak şu an şekli şemali, belki de bende resimleri de vardır içerisinin.
He.
Aynı statüde yaptırmak isterim. Ama maalesef o ustayı bulup da kime yaptıracağız?
Belli olmaz. Ha buradan ilanı verelim.
İnşallah çıkar. İnşallah çıkar birisi.
İlanı verelim. He kardeş bana ulaştılar mı ben de sana ulaşırım.
İnşallah. İnşallah.
He.
İnşallah.
Ustalara da duyurulur.
İnşallah. İnşallah.
Ustalara duyurulur. Buradan değirmeni yanındaki odasını resimleri bakıp ona birebir şeyli.
Temennimiz odur. Tabii. Tabii. Ya çizme bile çize hiç resim bak vardır resmi mutlaka. Şayet resmi, ben biraz resimlere bunlara önem veririm.
He.
Yani biraz ben arşivlemeyi çok severim. Ee, hayalimde çizerim, resmini de çizerim o yapacak kişiye.
Yapılmayacak bir şey değil o.
Evet, inşallah.
Bayburt'un ustaları iyidirler.
İnşallah.
İyidirler. E, taştanı da öyle değil mi?
Temennimiz odur. Taşlandı, evet, yığma taşlandı.
Şimdi bak gitmeden gitmeden Beşpınar'a Kenan Yavuz Müzesi'ne bir git. Bak şimdi.
Evet.
Kenan Yavuz Müzesi'nde ben e, oradaydım dün. Kenan Yavuz Müzesi'nde taş duvarları bir gör. Kenan Yavuz'dan da sana o ustalarıyla ilgili destek alırız. Harika taş duvarlar yapıyorlar. Senin o dediğini yaparlar.
Evet.
Bizim Bayburt'un ustaları iyi ustalar. Orada sorun olmaz. Ama gitmeden Kenan Yavuz Müzesi'ne bir git. Beşpınar. Yukarı doğru. Heh, oraya uğramadan gitme.
Evet.
Söz ver.
Söz. Söz.
Söz.
Söz.
Oraya uğra. Hatta oradaki çalışanlara de ki, de ki Bahattin Odabaşı dedi ki illa ki gez. Bana bir gezdirin burayı de ki. Bak orada değirmenler de var. Bak. Değirmen var orada. Hepsini bir gez.
Tamam, gezeriz.
Evet.
Söz veriyorum, gezeriz.
Gez bu bura yapılsın. Kardeş çok güzel olsun.
Gezeriz. Şimdi burası, burası şimdi e, köyümüzün gözde yerlerinden nadide bir yerdir.
Ee, evet devam edelim.
İlk girişidir burası.
Doğru. İlk giriş, vitrin,
Ama tabii ki çevre olarak baktığın zaman tahrip olmuş bir vaziyette.
mezbelelik.
Aynen öyle.
Evet çevirelim şöyle kamera.
İşte dediğim gibi işim gereği de fazla kalma bir şansım olmuyor.
Gerçekten.
Ben şu anda iki üç gün sonra veya bilemedim beş gün sonra gideceğime ama kafamdaki planı yaptım.
Şimdi çeşmeye doğru gel bir gidelim.
Sözleşmemizi yaptık.
Hem de seni dinleyeyim ben.
Buyurun.
Söyle.
Çeşmeyi bak şimdi göstermek istiyorum ben sana. Ee, gerçekten hiç bakılmamış. Şuraya bir bak. Yani bu e, köyümüz e, muhtarlık, ihtiyar heyeti, bu böyle olmamalı. Bu böyle olmamalı. Mesela şuraya bir bak. İşte
Tabii, tabii.
ağzı açık.
Üzücü bir durum. Ağzı açık.
Bu, bu hoş bir durum değil.
Evet. Tabii bak kurnasını kırmışlar.
Evet. Kurna yok. Bir şey yok.
Efendime mermerler buradan patlamış. Ee, bu suyun tahliyesi bu vaziyette kendi başına gidiyor.
Tabii.
Güzel bir koruma altına alınmamış.
Buraya güzel bir kanal, bir şey altına alınabilir.
Tabii. Tabii. Ee, burayı, buranın keşke zamanında ben o zamanlar gelmiyordum. Gelmemde buradaki komşulardan bir tanesi kendi kafasına göre onarmış. Ve ben onlara e, karşı da geldim onarmalarına. Ve nitekim sonuçta burada bir kurna daha vardı. Burayı da iptal etmişler.
Tabii biliyorum.
Burayı da iptal etmişler.
Ezelden beri bu çeşmeyi iyi bilirim.
Ya sen bunu yaptırıyorsansa bunu niye yaptırmıyorsun?
Niye onu? Evet.
Yaptırıyorsan kardeşim babaannenin evinde çeşme var. Git onu yaptır.
Evet.
Ve nitekim bu da tadilata girecek şu an itibariyle ama e, tabii önce bizim bir duvarları bu gelen arkadaşlarla görselliğini de istişare yaptık.
Aynen öyle.
Çocuklar da demelerine e, başarılı işlerinde İnşallah elimizden geleni yapıp bir e, görsellik yapıp buralara bir meyve ağacı.
He, İnşallah güzel bir şey olur.
Hatta bugün otuz tane de aldık.
Evet.
Arkadaşımla beraber otuz tane gittik aldık.
Ağaç.
Yarın dikilecekler.
O çukurlar onun için mi gördüm?
Tabii tabii oralara dikilecek.
Ben de diyecektim orada ağaç mı dikeceksiniz?
otuz tane de ağaç dikilecek.
Vallahi çok güzel olur.
Evet. Burası zaten piknik yeriydi. Burada bir çocuğuduk.
Hı.
Mam köyünden arkadaşlarımız gelirdi. Burada çay demlerdik. İşte sezona göre karpuz yerdik, et pişirirdik.
Yani gerçekten şu durumdan kurtaralım burayı.
Yani burası farklı bir yeriydi.
Çok da güzel olur. Takip etmesi de benden kardeş.
Evet. Ha, İnşallah, inşallah.
Benden de takip etmesi.
Gider gelirsin.
Peki. Teşekkür ediyorum ben.
Ben teşekkür ederim ilgi alakana.
Kabul ettin bizi.
Ne demek, ne demek, ne demek.
Gezdik, konuştuk, dertleştik, tanıştık.
Gayet abi ne demek. Elbette ki.
Ee, ihtiyar sana da teşekkür ediyorum kardeş. Ha sen buradaydın.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Ya adın soyadın ne?
Ne demek? Benim Abdülvehap Turan.
Senin kardeş.
Devranoğlu.
Ben Ruhi Baştürk.
Dur bana, dur ebile bu tarafa dönün ben ha. Işığı alım sırtıma. Kardeş sen ne yer ne içersin?
Ben ne yer ne içerim.
Yani nasıl yaşarsın o anlamda dedim ha.
Ben bu köyden ben de bir otuz kırk sene bir uzak kaldım. İstanbul'daydım.
He.
Emekli olduktan sonra geldim, evimi falan yaptım. Burada ufak tefek bah, bağ bahçe, kışları da gidiyorum bir iki ay geliyorum.
Köye geldim buraya. Kışları ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Dışarıdaki bu kalorifer malorifer işi var ya, sobanın yerini hiç tutmuyor.
Evet. Evde ben şimdi sobayı yaktım mı büyük zevk alıyorum ya.
Vallahi yak, arkasına otur.
Evet.
Kartonu fırına at.
Tabii.
Aa, o güzelliği hiçbir şey vermiyor.
Sobamız da vermiyor.
Vallahi vermiyor. Bak.
Sobamız da güzel. Kadir Turan sobaları.
He.
Zaten şeyde bizim sobalar meşhur Bayburt'ta.
Harika.
Ta ben kışları Erzincan'da da kalıyorum.
Bu ara reklamlara girdik.
Erzincan
Ne sobası?
Kadir Turan sobası.
Kadir. Nerede üretiyoruz bunları?
Bu köyde, bu köyde.
Bu köyde Dikmetaş'ta.
Dikmetaş'ta.
Üretiyorsunuz.
Evet, evet.
Ya nerede onlar?
Dükkanı yukarıda.
Şu az ileride so- sağda bir bina var, onun altında.
Bak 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 gördün.
Sen oraya açık oraya açık.
Aç, açık mı ora?
Açık.
Gidelim mi?
Gidelim.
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 Reklam parası istemiyorum ha.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Biz de bir şey istemiyoruz.
Tamam kardeş.
Köyümüzün köyümüzün reklamı olsun yeter ki.
Gelek sana. Olsun. Gelek sana kardeş. Seni ben ilk bakışta dedim ki bu adam Karadenizli.
Benim kökenim Kara, asas kökenimiz Maraş'tan Karadeniz'e geldik.
Kökenini anlatmasını
Maraş'tan.
Maraş'tan Karadeniz'e geldik. Karadeniz'de dedelerimiz kaldı. Biz elli beşte dedem geldi buradan.
Heh.
Ermeni'nin yerlerini, topraklarını de,
deden kim sor.
Deden kim?
dedem Hafiz Devranoğlu.
Mustafa Devranoğlu.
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 Oo.
Büyük alim.
Büyük alim.
Büyük alim.
Sana da çekti mi? Yani sen ona çektin mi biraz?
Biz çekmedik ama torunlarından var yani.
Ee,
Torunlarından mı? Haydi ba. Haydi ba. Gidelim. Haydi.
ama arabayla gideceğiz.
Geç.
Biraz
Uzak he.
Araçla gidiyor.
mesafe var.
E olsun. Öyle.